Merhabalar, bu kanalın ilk videosu. Bugün neler yaptım anlatacağım. Şimdi öncelikle sabah paragraf çözdüm. Ondan sonra matematik denemesi çözdüm. Sonrasında T Y T fizik denemesi çözdüm. Bunları toplam e, bir buçuk saat civarı falan ayırdım. Ondan sonra matematik güler yüzünden üslü sayılar konu anlatımını dinledim. Onun sorularını falan çözdüm. E, ondan sonra bu üslü sayılar konusunun testini çözdüm üç T'den. Daha kontrol etmedim. Bir iki haftaya falan edeceğim. E, bir iki hafta sonra kontrol etmemin nedeni ise hem konuyu aklımda tutmak hem de yapamadığım sorulara o sıra tekrar bakıyorum, o yüzden. Ondan sonra e, paragraf bu arada iki bin on sekiz T Y T çıkmış sorularından çözdüm. Ondan sonra dedim ki bari T Y T coğrafya tüm çıkmışları çözeyim. Onun için de konu tekrar yapmam lazımdı. Konu tekrarına başladım. Şöyle bir dört sayfa civarı bir özet çıkarttım. Ee, normalde çıkmışları da çözecektim de şimdi geç oldu artık. Saat şu an ona geliyor. Yatarım herhalde. Bugünlük bu kadar. Bugünün puanı kaç olsun? altı bölü on altı olsun.